Arkadaşlar merhaba. Şok ucuzda 16-18 Temmuz arası gıdadan temizliğe ürünlerde indirim var. Şimdi sizinle birlikte ürünleri inceleyelim. Bakalım ne kadar indirim olmuş, hep beraber görelim. Anadolu Mutfağı kırmızı mercimek 1 kilogram 20.95 TL. Yemeneli Türk kahvesi 100 gram 12 TL 50 kuruş. Daha önceden kullanan var mı arkadaşlar aranızda? Mis kaşar peyniri 700 gram 64.50 TL. %11 indirmişler fiyatları arkadaşlar. Kellogg's Special bitter çikolata 400 gram 19.90 TL. Sabahları güzel gidiyor bu ürün. Denemenizi tavsiye ederim. Ganik süt reçeli 270 gram 18.90 TL. Hiç yemedim. Yiyen arkadaşlar varsa yorumlara yazabilirler mi lütfen? İçim kefir çeşitleri 260 ml 6.90 TL. Algida Maraş usulü sade ve çikolatalı 500 ml 31.90 TL. 25 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Özlem Dana fermente sucuk 220 gram 32 TL. Amigo tuzlu fıstık 200 gram 8,5 TL. Amigo kızarmış yer fıstığı 150 gram 9,5 TL. Amigo kabuklu yer fıstığı 500 gram 15.95 TL. Crow limonata 1 litre şekerli ve şekersiz 7.45 TL. Colgate aktif beyazlık 75 ml 23.95 TL. Colgate Extra Clean diş fırçası 1+1 16.75 TL. Fiyat da gayet uygun arkadaşlar. Colgate çocuk diş fırçası 5 yaş ve üzeri 19.75 TL. Karakterler mevcut. Colgate aktif beyazlık diş fırçası 1+1 21.55 TL. Bunun da fiyatı uygun.
Colgate Total beyazlık 1+1 orta diş fırçası 23.95. Ben genellikle bu orta dereceli olan diş fırçasını kullanıyorum. Yine 25 TL üzeri alışverişlerde geçerli. Fair Platinum Plus bulaşık tablet 12'li 28 TL. Palmolive duş jeli çeşitleri 500 ml 20.95 TL. Pril Klasik Limon 4 kilogram 49.90 TL. Mintax yumuşatıcı çeşitleri 3 litre 24.95 TL. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğen butonuna basıp kanalıma destek olun lütfen. Bebeland bebek bezi çeşitleri 59.95 TL. Bugünlük bu kadar arkadaşlar.